Arı olup kondum çiçeğe güle, derdime bir çare derman ararım. Nice diyar gezdim, sordum bülbüle, içinde aşk yazan ferman ararım. Sana değil kaderedir sözlerim, bak yine sel oldu aktı gözlerim. Seni aramaktan tutmaz dizlerim, İçinde sevdiğim yâri ararım. Kurumaya dönmüş dalın yaprağı, güz gelince bozdum bahçeyi bağı. Karalar bağlamış umutlar dağı, içinde sis kokan duman ararım. Yazdığım satırlar ulaşır dosta, güzel olmasa da denedim işte. Çiçeği toplayıp yapmışlar deste, içinde gül olan harman ararım. İçinde gül olan harman ararım. Seslendiren Orhan 29.